Merhaba arkadaşlar, ben Murat Manduz. Kalıp tasarımında kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar itici plakalarının itici plakası ve itici arka plakasını birbirine bağlamamız gerekiyor. Bunlar birlikte hareket ediyorlar. Burada şu arka noktayı referans alarak bir sketch açıyorum. Ve şeffaf bir görünümü açıyorum buradan. Bu şekilde e, delik noktalarını, bağlantı deliklerini şuradan, e, şu iki noktadan ve yanlardan da delebiliriz aslında. Bunun için e, dört tane bağlantı deliği yeterli bunun için. Şurası altmış dört ya da altmış milimetre diyelim. Bu da yüz on beş milimetre olsun. Şöyle arkadaşlar. Eşit yaptık bunları şimdi. Metrik sekiz bağla, bağlayalım bunları. altı virgül yedi ya da altı virgül sekiz diyebiliriz bunlara. Tekrardan normal moda geliyorum. Ekstrüzyonla kes, e, tümünden kesiyorum buradan. Tekrardan sketch açıyorum. Bunları eşit yapıyorum ve metrik sekiz olduğu için bunları sekiz buçuk olarak ayarlıyorum. Ve şu yüzeye kadar kesim uygulamasını istiyorum. Tekrardan sketch açıyorum arkadaşlar. Tekrardan eşit yaptım bunları. Ee, şimdi arkadaşlar metrik sekizin e, imbus e, vida olduğu için metrik sekizin başlığı on üç olması gerekir. on üç olması gerekir. Bunları e, yine önceki videoda söylemiş olduğum gibi bunları şeyden bulabilirsiniz. <clears throat> Kalıp elemanları tablosundan veyahut da metrik vidaları tablosunda imbus e, civata tablolarında da bunları bulabilirsiniz. Çünkü bunlar sta-, sabit ve standart eleman, makine elemanları oldukları için her birisinin belli bir ölçü değerleri ve belli bir ölçü aralıkları mevcuttur. Örneğin metrik sekizin e, şu arka çap değeri ne kadardır? on üçtür söylemiş olduğum gibi. Bunu on dört, bir milimetre fazla yapıyoruz. Metrik sekiz ise bunu ne yapıyoruz? sekiz milimetrelik bir et kalınlığına sahiptir. İmbus vidanın geçebileceği şekilde. Bunu dokuz milimetre yapıyorum. bir milimetrelik bir pay bırakıyorum buna. Hani vidanın arka taraftan şu yüzeyden görünmemesi için, sıfıra sıfır olmaması için içine gömüyorum.
Tekrardan bunu açıyorum arkadaşlar. Ee, şimdi bunları gizleyelim. Bu iticilerimize belli bir renk verelim. Şöyle pembe, pembe bir renk olsun. Şöyle işaretliyorum arkadaşlar bunları. Pardon, şu şekilde. Evet, işaretledik arkadaşlar bunları. Ee, bunlara da aynı şekilde bir renk verelim. Şu şekilde. Ee, ya da şöyle bir şey yapalım. Tamam. Bu şekilde iyi arkadaşlar. Ee, <clears throat> şimdi arkadaşlar itici plakaların birbirine bağladık. İtici plakaların birbirine bağladıktan sonra e, zaten bir önceki videoda bağlantı deliklerini, bağlantı konumlarını falan ayarlamıştık. Yay deliklerini yerleştirmiştik. E, iticileri yerleştirmiştik. Geri vurucuları yerleştirmiştik. Bağlantı deliklerini geldik. E, hemen parçamızın tekrar bir detayına bakalım. İç detayına. E, dişi çelikte yolu ayarlamıştık. E, gereken bilgileri zaten oradan aktarmıştım size ben. E, şöyle bir şey yapalım bir arkadaşlar. Şu noktalarda e, şimdi kalıplar kapandığı zaman, e, kapandığı zaman örnek olarak üretim işlemi gerçekleştirildiği zaman e, şu noktalarda kalıp birbirine montajlandığı zaman daha rahat bir şekilde açılıp kapanabilmesi için, hani daha rahat açmak için levye, e, yani daha doğrusu levye ile biz bunları açıyoruz. Genel olarak levye kullanılır, öyle söyleyeyim, e, sanayi ortamında. Şu noktalar, şu noktalarda levyenin girebileceği şekilde bir e, şey bırakıyoruz, fark yaratıyoruz bu bölgelere. Yani kalıbı daha rahat çalıştırabilmek için, daha rahat e, çalıştırmaktan ziyade e, montajlandıktan sonra dişi ve erkek çeliği birbirinden ayırıp makine bağlamak için yapılan bir husustur. Bunu da size aktarmak istiyorum ben burada. Burada şöyle bir e, şekilde görmüş olduğunuz gibi belli ölçülere sahip üçgen bir form e, deseni oluşturdum. Aş- <clears throat> aşağı doğru beş milimetre e, belli bir açıya sahip açı veriyorum buna ben. Tabii şöyle ilk önce açısını vermeyelim şu anlık. Çünkü ters bir açıda diğer taraflar kaldığı için bunu direkt e, katılaştıralım. E, şu noktalarda ise e, şu yüzeyi referans alarak draft, draft açısı verelim. Şu noktalara. Şöyle arkadaşlar beş derecelik bir açı verelim. Şimdi bakalım. Evet, açımız uygulanmış durumda. Ee, burada tekrardan e, burada yaptığımız gibi e, dişi çelik bölümünde de aynı şeyi, aynı işlemi yapmamız gerekir.
Burada tekrardan bu yüzeyi sketch e, olarak referans aldım bunu. Az önceki yapmış olduğumuz işlemin aynısını e, karşı tarafa da yapmamız gerekmektedir. Bu yüzden sketch'i seçiyorum ve objeleri dönüştür komutuna giriyorum. O işlemi seçtim şimdi. Unsurlardan ekstrüzyonla kes diyorum. beş milimetre fark veriyorum. Herhangi bir yerde bir çakışma meydana gelmesin diye veyahut da bir sorun teşkil etmesin diye zaten aynalama e, otomatik seç bölümünden direktmen e, sketch açtığımız konumu kendisi otomatikman seçim yapıyor. Otomatik seçim işlemi uygulanmazsa kendiniz o bölgede onu seçebilirsiniz arkadaşlar. Burada arkadaşlar şimdi bu işlemi yaptıktan sonra aynı şekilde şu sarı olan dişi çelik parçamıza da draft açısını verelim. Şu yüzeyi aynı şekilde referans alarak şu yüzeylere draft açısı uygulayalım beş derece. Şöyle burada görmüş olduğunuz gibi zaten açılarımız da verildi. E, bu arada arkadaşlar e, söylemek istediğim başka bir nokta var. Burada burada bir şeyi unuttuk, gözden kaçırdım ben. E, ilk işleme başlamadan önce, ilk işleme başlamadan önce bu parçamız, şu parçamız, şöyle söyleyeyim. Hemen geri alıyorum bunu ben. Şu noktaya kadar getiriyorum. Sadece şu parçamız vardı hatırlarsanız. Bu parça üzerinde işlem yap-, yapmıştık. Plastik enjeksiyon kalıp sistemlerinde ilk par-, parçaya başlamadan önce dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi parçaya ölçek uygulanmasıdır. Ee, ben ölçeği birinci videoda unut, yani unuttum derken e, daha doğrusu gözden kaçırdım aslında onu. Ondan dolayı burada ifade etmek istiyorum bunu. Ölçek işlemi gerekirken her plastik malzemenin kendisine göre, yani her plastik malzemenin e, malzeme cinsine göre belli bir çekme payı vardır. Bu çekme payının sistemi de biz mesela örnek verecek olursak, yani bu genellikle belirtilir. Müşteri tarafından da belirtilir. Çekme payı bu kadar verilir. Örneğin bir nokta sıfır on beş binde, e, pardon bir nokta sıfır on beş binde on beşlik bir çekme payı mesela bu numunemize verelim. Burada ölçek sistemini biz uyguladıktan sonra tekrardan işlemimizi geri alalım. Tekrardan sona getirdim bunu da. Aynı şekilde işlemimiz şu an tekrardan herhangi bir şey değiştirmeden, başa dönmeden e, kalıbımızın tasarımını e, yaptık burada arkadaşlar. E, tekrardan yani başa dönmemize gerek yok. Tekrardan çizim yapmamıza gerek duymaksızın burada ölçek yani çekme payımızı verip işleme tekrardan devam edebiliriz buradan arkadaşlar. Şimdi e, arkadaşlar e, şu noktada e, şunu açalım hemen. Şu parçalarımızı açalım. Bağlantı deliklerini falan oluşturduk. E, itici plakalarına bağlantı deliklerini koyduk ve en önemlilerden bir tanesi ise arkadaşlar şimdi şu kalıbı biz şimdi şöyle söyleyeyim size hemen. Ee, <coughs> Pardon. Ee, arkadaşlar dişi çelik ve dişi arka plaka e, o, ve erkek çelik ve erkek arka plaka olmak üzere zaten iki farklı bir grup şeklinde bunları ayırıyoruz biz bunlar, bu şekilde. Sarı bölüm ve arka tarafı, yani pardon şu sarı bölüm ve arka tarafı dişi, e, dişi çelik ve dişi arka plaka olmak üzere, pembe ve arka diğer parçalar dahil olmak üzere bu, bu, bu bölgede ise erkek bölümüdür. Burada kalıp e, plastik enjeksiyon makinesinde şu anki e, tutmuş olduğum, yani şu anki bakmış olduğumuz e, şekilde enjeksiyon makinesine bağlanır. Yani şöyle ifade etmek istiyorum. Enjeksiyon makinesine bu şekilde bağlamak istersek enjeksiyon makinesinin e, hareketsiz olan kısmını dişi tarafı olarak kabul edeceğiz. Şimdi zaten öyle bağlanıyor. Dişi tarafı stabil olarak sabit bir şekilde kalıyor. Erkek, erkek bölümü ise hareketli olan kısımdır. Burada su yollukları deleceğiz arkadaşlar. Şimdi bizim için önemli olan parçalar şu ikisidir. Dişi ve dişi çelik ve erkek çelik bize lazım şu an burada. Arkadaşlar bizim numunelerimiz bunlar. Numunelerimiz bunlar. Ee, bundan dolayı e, e, su yollukları delinirken e, dikkat edilmesi gereken hususlardan şimdi farklı tip su yolluk sistemleri vardır. Burada mesela bu düz bir kalıp olduğu için bunu su yolu düz bir şekilde bunu deleceğiz. Yani hortum bir taraftan e, su girişi verilirken diğer taraftan da aynı şekilde suyun çıkışı gerçekleştirilebilir. Fakat e, örnek olarak bazı kalıp sistemlerinde e, bazı kalıp sistemlerinde bu sistemler farklılık gösterebilmektedir. Bu bir sonraki aşamalarda biz bu, zaten bunları göreceğiz. Göstereceğim size bunların nasıl olduklarına dair. Örnek olarak e, kalıbın içerisinde, maçanın içerisinde su yollukları geçmektedir. Bazı kalıp sistemlerinde e, kalıbın içerisinde e, su yolu farklı şekilde verilmektedir. Mesela örnek olarak dişi çekirdek vardır, erkek çekirdek vardır ve bunlara dişi kasa ve dişi e, dişi kasa ve erkek kasa. Yani şöyle sanayi ortamında dişi hamil ve erkek hamil denilmektedir bu e, sistemlere. E, bu yüzden çekirdeklerin içerisinde çekirdeklerin içerisinde su işlemi geçirilir ve dönme işlemi sağlanır. Ondan sonra ise e, erkek hamil veya da dişi hamil içerisinde de su verilir. Yani dönme işlemi öyle sağlanır. Onla, onu da bir sonraki videolarda size göstereceğim ben zaten. Bir sonraki videolarda bunları çok detaylı bir şekilde inceleyeceğiz zaten bu konu. E, bunların çalışma prensibi olsun, kalıp tasarımları olsun.
Su yolu, <coughs> su yolluklarının genellikle altı milimetrelik çaplara göre delinip e, bu bölgelere, bu bölgelere e, rakorlar bağlanır arkadaşlar. Şu an rakorların yerini yapmamıza gerek yok. Zaten e, gerekli kalıp e, imalat gerçekleştiği zaman onu e, rahatlıkla biz ayarlayabiliyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken hususlardan arkadaşlar e, şu anki e, konumları olan su yolluklarının e, delik noktalarına veyahut da parçanın iç boşluk bölgelerine veya da girinti hat bölgelerine kesinlikle temas etmemesidir. O bölgeleri patlatmaması gerekir. Bu yüzden kalıp içerisinde boş görmüş olduğunuz kısımlara su yollukları geçirebilirsiniz. Örnek olarak burada fazla boş olmuş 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 olsaydı e, çiftli bunu yapardık. Bu bölgede çiftli yapardık. Alt bölgede çift çift şeklinde, yani borular örnek olarak e, bir tanesi şu şekilde bağlanır, diğeri böyle bağlanır, şöyle bağlanır ve şu şekilde bağlanır. Bağlama işlemi gerçekleştirilerek suyun dönüş işlemi gerçekleştirilir. Fakat bizim bu parçamız o kadar e, yani büyük bir parça olmadığı için ve parçanın girinti tolerans değerleri, girintileri olsun, tolerans sistemleri olsun o kadar çok <clears throat> büyük bir etkene sahip olmadığı için e, delik konumlar, yani dört tane e, dişi çelikten iki tane delik ve erkek çelikten iki tane su e, yolu su deliği açmamız yeterli olacaktır bu parça için. Yani bunu soğutması için e, bu delikler buna yeterli olacaktır kesinlikle. Buradan bunu onaylıyorum arkadaşlar. Şu an delik e, su yolu su yolluklarımıza delmiş olduk. Şu an zaten şekilde görmüş olduğunuz gibi parçamız, e, kalıbımız bitmiş vaziyettedir. E, dikkat edilmesi gereken hususlardan bir tanesi de kalıp imalatı ve kalıp tasarımı işlemi gerçekleştirildikten sonra bu parçaya, yani bu kalıba dalma erozyonu işlemi için gerekli olan bakır tasarımı, yani elektrot tasarımı gerekli mi, gerekli, gerekli değil mi? Bunu incelemek gerekir. Şimdi arkadaşlar şu parçamız zaten erkek bölümünde e, şu görmüş olduğunuz erkekler C N C ile rahatlıkla işlenebilir ve e, mükemmel bir yüzey kalitesine de e, sağlanabilir C N C'de işlem, C N C işlemi gerçekleştirildikten sonra. Bu parçanın işlemi, yani e, izah etmek istediğim şu aslında, girinti çok fazla çıkıntılı noktaları, bunları C N C işleyemedi, işleyemediği için mecburen biz bu parçaları ne yapıyoruz? Dalma erozyonunda o bölgelere bakırla giriyoruz. Bakırla girmemizin nedeni ise C N C'nin giremeyeceği noktaları, bu bölgeleri bakır tasarlıyoruz. Yani elektrot tasarımı yapıyoruz. Ee, elektrot tasarımı, e, elektrot tasarımında arkadaşlar, e, yani C N C'nin matkap kesici takım ucuna göre, e, yani matkap ucu demeyelim de pardon, freze uçlarına göre işte, e, freze uçlarına göre C N C'nin giremeyeceği yerlere biz bunlara dalma erozyonu, dalma erozyonu işlemi gerçekleşebilmesi için bakır tasarımı yapıyoruz. O bakır tasarımları da bir sonraki videolarda, e, mutlaka, e, yani yapacağımız, e, plastik kalıp tasarımında, e, mutlaka Dalma erozyona uygun bir parça olacaktır kesinlikle. Ee, biz de buna göre işlemleri ele alıp e, elektrot tasarımını gerçekleştireceğiz. Zaten elektrot tasarımımız bölümümüz ayrı bir menüde olacaktır o da. E, yani e, videolarda göreceğiniz gibi hem e, plastik enjeksiyon kalıp tasarımı, düz kalıp, maçalı kalıplar olsun ve ek olarak elektrot kalıp tasarım videomuzda e, şey yapacağız zaten. Bunu da göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dikkat edilmesi gerekenlerden bir tanesi de mesela bu parça elimize ulaştığı zaman şu an bu kalıp, bunun kalıbını tasarlamış olduk biz. Bu kalıp tasarımında e, şu an kalıbımız bitmiş vaziyettedir. Bunu hızlı bir şekilde üretebilmek için, hızlı bir şekilde imalatını gerçekleştirebilmek için mesela şu delikler arkadaşlar, şu delikler C N C'de bütün detaylar C N C'de işlenebilir vaziyettedir. Ama daha hassas bir şekilde konumlama işlemi gerçekleştirebilmek için örnek olarak bu deliklerin çapları olsun, geri vurucuların, şapkalı kademeli kolonların delikleri olsun. İtici delikleri özellikle bunlar teleerozyona gönderilir ve teleerozyon sistemiyle bu delikler istenen ölçüde ve mükemmel bir hassasiyetlikte bunlar kesilir. <clears throat> Size az önce söylemiş olduğum gibi diğer videoda söylemiştim. Şu erkekler eğer biz bunları arka tarafa da yani geçme şeklinde de bunları yapabiliriz. Yani aslında demek istediğim örneklerden bir tanesi de şu. Şöyle bir örnek hemen vermek istiyorum buna. Hatta bu sistem üzerinde inceleme yapalım. Şunun alt yüzey hattını arkadaşlar ben objeleri dönüştür komutuyla alıyorum. Bunu da bu şekilde erkekleri yani şey yapabiliriz, ayrı yapabiliriz ama bu basit bir kalıp olduğu için, çünkü teleerozyonda işleme maliyetleri yüksek olduğundan dolayı teleerozyon işleme maliyetini oldukça düşürmek en iyisidir aslında bunun için. Bunu arkadaşlar ben unsurlardan ayır komutunu kullanarak ve gövdeleri kesiyorum. Şu noktayı arkadaşlar kestim şu an, fark ettiyseniz ayırdım. Ayırma işlemi gerçekleştirdim ve şunu tekrar pardon, pardon arkadaşlar, bunu bu skeçi gizleyelim ve bu parçamızı gizleyelim. Bunu örnek olarak yapıyoruz arkadaşlar. Sadece e, daha rahatlıkla, rahat bir şekilde bu e, sistemi öğrenebilmek için aslında draft açısı vereceğiz. Arkadaşlar şu noktayı, şu noktaların bu draft açısını takip etmesi gerekiyor. Yani aynı draft açısıyla bunu devam etmesi gerekiyor. Bu yüzden yüz komutuna giriyorum. Şu noktaları hepsini seçiyorum. Yani açılı olmayan kısımları seçiyoruz. Şöyle arkadaşlar. Şimdi parçamız şu erkek çeliğimiz söylemiş olduğum gibi e, teleerozyon imalatına vermiş, verdiğimiz zaman bu parçamız aynı bu şekilde açılı bir şekilde kesilir. Şimdi bunu buradan çıkaralım bir de daha rahat görmeniz için. Girinti komutuyla, girinti komutuyla bunu buradan çıkarıyorum arkadaşlar. Ve bunu gizliyorum.
Şu an arkadaşlar zaten burada da görmüş olduğunuz gibi parçamız belli bir açıya sahiptir bu bölgede. Buradaki açı telerezyonla çok rahat bir şekilde açılı bir şekilde kesim işlemi uygulanabilir ve bu parçalar, şu görmüş olduğunuz parça, şu erkekler e, telerezyonda da olduğu gibi zaten çıkar. Şunlar çeliğin gerekli mesafesini ayarladıktan sonra, yani kalınlık yerini ayarladıktan sonra bunlar çok rahat bir şekilde çıkabilir. İşlemi bu şekilde de yapabiliriz. Düz bir şekilde de yapabiliriz. Demiş olduğum gibi bu şekilde sırf çeliğin kalınlığından, yani e, et kalınlığı, mesela şöyle söyleyeyim, burada on milimetrelik bir kalınlık değeri vardır. C N C işleyecektir. on milimetrelik bir talaş kaldırma işlemi gerçekleştirip tüm yüzeyi boyunca e, net bir net bir şey kazanabilmek için. Ama mesela bu parçalar olmazsa ise arkadaşlar, yani bu parçaları ayrı bir şekilde kestirebiliriz. Sonradan gelip bu e, yani olduğu gibi televizyon bunu işler aslında hiçbir sorun teşkil etmeden. Ya da şöyle olur. Yine her halükarda arkadaşlar şöyle bir durum var. Şu noktalara kadar şu yükseklik itibariyle, ya pardon, şu mavinin şu yüksekliği itibariyle tamamen bir ham çelik olduğunu düşünün. Bu çelikler televizyona gönderildiği zaman ilk önce mesela burada tabi taşlama işlemi, taşlama işlemi gerçekleştirildikten sonra şu yüzeyden itibaren arkadaşlar televizyonda kesilip, <clears throat> kesilip bu bölgeleri boşaltılacaktır ve bu parça çıkarılacaktır ve ek olarak bu çeliğin iç tarafındaki o girintisi elde edilecektir. Her halükarda bu yüzey işlenecektir. Bu yüzeye kadar indirme işlemi gerçekleşecektir. Ama sadece televizyon maliyeti bir ek maliyet olarak görünecektir. Bu yüzden bu daha basit bir sistem olduğu için, basit bir kalıp olduğu için buna televizyon işlemi gerekmeksizin sadece işleme maliyetlerini göz önüne alarak bu işlemi yapacağız biz. Şimdi önceki konumuza dönelim arkadaşlar. <coughs> Pardon arkadaşlar. Burada e, dikkat edilmesi gereken hususlardan bir önceki e, şey, bir önceki bu konudan önce anlattığım anlattığım gibi elektro tasarımı çok büyük bir etkene sahiptir. Şimdi mesela bu parçamızda elektro tasarımla herhangi uyumlu bir bölüm yok burada. Elektro tasarım yapmamıza gerek yoktur bunda. Şimdi örneğin erkek e, dişi çeliğe bakalım. Dişi çelikte arkadaşlar şu bölgeler tamamen olmuş olduğu gibi C N C'de rahatlıkla kaba, kaba ve finish işlemlerinden çıkarılabilecek vaziyettedir. Yani C N C'nin giremeyeceği hiçbir nokta bu, bu, bu bölümde yoktur. Ee, şöyle zaten bu parçanın et kalınlığı da yüksek değil, yani yüksek e, yüksekliği fazla değildir. on milimetrelik bir mesafeye sahip olduğu için çok rahatlıkla C N C'de kaba ve finish işlemleriyle gerçekleştirilebilir ve bu işlem bitirilebilir. Ee, bir şu anki birinci kalıbımız bu şekildedir arkadaşlar. Bir sonraki kalıp tasarımlarımızda aynı şekilde yaklaşık olarak birkaç tane daha e, düz kalıp mantığına göre ilerlemek e, yapacağız. E, bundan sonraki aşamalarda ise düz kalıp işlemi gerçekleştirildikten sonra maçalı kalıplara gireceğiz. Maçalı kalıplarda ise arkadaşlar, maçalı kalıp sistemlerinde ise maçalı kalıp sistemlerinde ise arkadaşlar Daha, daha de, gerekli e, fazla detaya sahip olan parçaları ele alacağız ve o parçalar üzerinde e, kalıp tasarım işlemi gerçekleştireceğiz. Örneğin e, dişi çekirdek ve erkek çekirdek olmak üzere o bölümleri inceleyeceğiz. Düz bir şekilde kalıp, maçalı kalıp sistemleri inceleyeceğiz ve e, onlara ek <coughs> onlara ek olarak maçanın içerisinde su, yani su yolu dediğim sistem düz bir şekilde bunlar gibi de olabilir ve ek olarak kalıp tasarımına göre maç, örnek olarak numunenin e, yüzeyi çok fazla maça yüzeyine yansıtılmış ise o bölgede kesinlikle e, mutlaka su yolunu delmemiz gerekmektedir. Yani su yolunu mutlaka oradan vermemiz gerekir ve o dönüşü oradan sağlamamız gerekir. Şu görmüş olduğunuz e, su yolluk sistemlerinde ise arkadaşlar bu bölgelere rakorlar giriyor, su, su rakorları giriyor arkadaşlar. Bunu ona göre e, yaklaşık bir değer olarak zaten sanayide çalışmış olan ustalarımız va, e, olduğu zaman yani mutlaka görmüşsünüzdür. Şu bölgelere rakorlar e, için yer açılır ve bu bölgeler diş çekilir ve rakorlar bu bölgelere sabitlenir. Boru e, boru bağlantıları şu bölgelere bağlanır. Plastik e, borular bağlanarak kalıbın gerekli şey, yani su e, dönüş sistemi sağlanır bu bölgede. Şu an arkadaşlar birinci kalıbımızı bitirmiş e, bulunmaktayız. E, şu anki dersimiz bu kadar arkadaşlar. Yaklaşık üç video oldu. Bu üç videoda bu kalıp tasarımını bitirmiş olduk. E, daha hızlı bir şekilde gerçekleştirebilirdim bu işlemleri. Fakat daha rahat bir şekilde anlayabilmeniz için e, iyi bir yani <clears throat> bu, <clears throat> bu konular için daha iyi bir bilgi sahibi olabilmeniz için e, yaklaşık bir üç video yaptım bunun için. E, Sormak istediğiniz bir şey olursa, takılma, takıldığınız bir noktalar olursa mutlaka yorumlarda bize yazmanız rica olunur. E, gerekli desteği mutlaka veririz bu konuda. Herkese iyi çalışmalar dilerim. Bir sonraki, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.